Mustafa T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zombie Tsunami oynayacağız. Zombie Tsunami'yi ben çocukluğumdan beri oynuyordum. Hatta şu an bugün şimdi de indirdim. Ben Zombie Tsunami'yi oynamayı az çok, hatta çok biliyorum. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Şuradan müziği açayım. Evet, bir dakika arkadaşlar, şuradan bir de kameramı açayım. Evet. Şuradan kameramı da açtım. Yalnız kameram gelmedi. Geldi tamam. Hı. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Tabii arkadaşlar bize şimdi burada oyunu falan öğretiyor. Yayayı yakalayın. Ben zaten bu oyunun mantığını biliyorum bile. Yayayı yakalayın diyor. Bu şekilde bası tutunca zombiler daha da daha da yükseğe sıçrayabiliyor. Bir kere bastığınızda da bir kere bastığınızda da normal normal böyle zıplıyor. Evet. Tamam. Böyle. Şimdi yayaları yakalıyoruz. Arkadaşlar bu arada oyun bende biraz çöküyor olabilir, donuyor olabilir. Çünkü ben tabletimden oynuyorum bu oyunu. Tabletime indirdim ben bu oyunu çünkü. <clears throat> Bu arada arabaya vurduğumuz anda da arabanın içindeki arabanın içindeki adam, insanlar insanlar arabanın içinden düşüyor. Onları da zombiye çevirebiliyoruz. Zaten zombi, zombi Tsunami oynayanlar zaten bilir arkadaşlar. Soru işaretli olanlardan da özel güç alıyoruz. Mesela ben şimdi ninja oldum. Ha, bu şekilde. Ninjalar bu şekilde böyle bu şekilde böyle bombaları kesebiliyorlar. Çünkü ninja özelliği alınmıyor. Böyle gittikçe de Böyle sayımız artacak yani. Bunu da kesecekler mi ki? Aa, bunu da kesiyorlarmış hakikaten. on altı kişi olduk. Aa dur. Özel güç bitti. Süre bitti. Gerçekliğine dönme zamanı bol şans. Tamam. Ha, bir kere bize öğretti, şimdi kendimiz oynayacağız. Peki. seksen tane polis mi? Polis arabasını mı şey yapacağım? Ha, onları parçalayacağım yani. Okey, mantıklı. Burada bir tane polis var mesela. Ha, insanları ısırdığımızda, mesela polisleri ısırdığımızda üzerindeki kıyafetler değişiyor. Değişmeseydi keşke. Bütün yıldızları toplayınca da perfect diyor. Düşüyordum ya az kalsın. Evet. Sen de gel buraya. Böyle. Hiç engele çarpmadan bitirmeye deneyeyim. Sonuncusunu alamadım. Aa, burada gidecek ha bir tanesi. Arasından geçemedim ki. Dört tane polis daha yakaladım. Los Angeles'a geldik şu an arkadaşlar. Aman şu arabaya çarpmayayım derken çarptım. Giant Z. Ama nokta yazdı aslında. Kocaman Titan gibi bir şey. Öyle çok az insan geliyor ama böyle sayım artmaz ki. İyi, hiçbirimizden bir tanesi düşmedi. Buna yetmeyiz ya bile. Aa dur, yetmedi. Yetişemedim ya. Bakalım kaç ödülümüz olacak. Bunları topluyoruz.
Bunları aldıkça şuradaki iksir doluyor. üç tane elmas verdi. Tekrar oynayalım. seksen tane polis yakalamam lazım. Tam seksen tane polis. Şimdi sonuncusunu geri al- alamadım. Hop. Bu polis arabasını şey yapamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Çünkü daha fazla kişi lazım bize. Zaten polis arabası için ancak dört kişi lazım. dört zombi. Evet, birini daha yakaladım. Arkadaşlar. Keşke daha fazla kişi yakalayabilsem. Rekor kırsam mesela. Ah. Gitti. Aa, birinin üstünden çok şey yaptım. Birinin üstünden atladım. Yanlışlıkla. Diğer polisleri de yakaladım. Kaç polis? on sekiz tane polis yakaladım. Bak şimdi oldu işte. İşte soru işareti. Ha, U F O. Bu U F O biraz daha zombi gönderiyor. Zombi klonluyor. Mesela bir tane zombi geldi. Bir tanesi de gitti. Kaç tane zombi gitti? yedi tane zombi kaldı. sekiz oldu. Ah, biri daha gitti arkadaşlar. Diğerini yakalayamadım. Araba gördüğüm anda hemen saldırıyorum. Araba gördüğüm an hemen saldıracağım. Oyunda donmasa çok güzel olacak ya. Oyun bence biraz çöküyor. Keşke çökmese. Ha, bunları aldım, tamam. yüz yetmiş üç tane altın topladım. Arkadaşlar. Aa, birkaç kişi düştü. Diğerleri arkada kaldı. İki tane kaldı. Aa, atladım. Bir tanesini alamadım bir tek. Her seferinde bir tanesini alamıyorum ya.
Bana daha fazla kişi lazım. Sadece üç kişi kaldık ha. Böyle hayatta kalabilir miyim ki? Bir polis daha yakaladım. Ve evet, ilk de hemen. Çok iyi gidiyorum ha. Oğlum zor ha. Gittikçe zorlaşıyor. Tsunami geldi. Tsunami ile yakalayacağız. Basabildiğim kadar hızlı basıyorum arkadaşlar. Perfect. Hadi bir insan daha gelsin hadi. Bu arada arkadaşlar oyun oynadığımda da şey dakikaya ara sıra bakmıyorum. Çünkü böyle bastım gidiyorum ha. Video çekerken. Çünkü yani videonun dakikası bayağı uzun sürüyor. Evet. Hatta şu an videonun dakikası on dakika olmuş. Lan oğlum polisi alamadım ya. Onu yakalayamadım. Aa, bir tanesini son anda aldım ha. Ana. Aa, bir tane daha gitti. Biraz önce bir tane polisi kaçırdım arkadaşlar. Ama iyi geçtim ha. Harbi iyi oynadım ama. Vallahi çok iyi oynadım. Arkadaşlar dakikamız on bir dakika yirmi yedi saniye. Tamam. Kaç para? iki yüz para verdi. bir çarpı bir topla. İki arabayı devir. İkinci zehirli musluk suyu. Burada mağazaya giriyorum. Ha, ücretsiz hediye. Nasıl bir hediye çıkacak bana? Ha, bir tane kuş geldi. Bankacı zombi kuş. Peki, güzel. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzu burada bitiriyoruz. Gerçekten güzel bir oyundu. Ben gerçekten sevdim yani bu oyunu. Gerçekten eğlenceli bir oyun. O zaman bu videolarla bu videoda bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.